Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Xiaomi telefonlarda uygulama çekmecesi nasıl aktif edilir? Bunu göstereceğim sizlere. Bildiğiniz gibi sadece telefonumuzu yana kaydırabiliyoruz. Bu uygulama çekmecesini aktif etmek için öncelikle telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ana ekrana basıyoruz. Ana ekran normal yazan yere basıyoruz. Burada telefonumuz kendisi normali işaretlemiş. Biz uygulama çekmecesi ile olan yere basacağız ve bunu aktif edeceğiz. Tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra uygulama çekmecesi aktif olmuş oluyor. Hem yana kaydedebiliyoruz hem de yukarı kaydırabiliyoruz. Şöyle hemen bakalım. Bütün uygulamalar burada oluyor. Yukarıda da haberleşme, eğlence, fotoğraf, araçlar, haber ve okuma, oyunlar, yaşam tarzı, kişiselleştirme, bilgi ve eğitim gibi seçenekler oluyor. Aşağıda da uygulama arama yazıyor. Burada istediğiniz uygulamayı arayabilirsiniz. Mesela WhatsApp hemen çıkıyor karşınıza. Eğer uygulama çekmecesini kapatmak istiyorsak tekrardan ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ana ekran diyoruz. Ana ekran uygulama çekmecesiyle yazan yere basıyoruz ve normal diyoruz. Bu özelliği kapatmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için size teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.